Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Ben giyindim, kuşandım, hazırlandım. Evden çıkmayı bekliyoruz şimdi. Cansucuğum hazırlanıyor sanırım. Ben hazırım, Ali Beyciğim hazır, Caner'cim hazır. Cansucuğum da hazır olduğu zaman çıkacağız. Bugün çarşamba, günlerden çarşamba. Ali Beyciğim görevden erken geldi. Yarım gün görev vardı bugün. Yarım gün çalıştılar. Cumhuriyet Bayramı arifesinde. Yarın resmi tatil. İşte o geldi, 12 gibi geldi. Hep beraber kahvaltımızı yaptık. Caner'cim okuldan geldi. Alişim işten geldi. Kahvaltımızı yaptık. Tezgahımı, mutfağımı topladım. Şöyle bir ortalığımı derledim, topladım. Azıcık çamaşırım vardı katlanacak. Onları katladım yatak odasında. Sonrasında işte oturdum, bekliyorum. Çarşıya gideceğim. Arkadaşlarımla gezip dolaşacağım ben. Çarşıda kızlarla buluşacağız. Ali Beyciğim Caner'cimle beraber telefon falan bakacaklar. Caner'in telefonu yoktu. Şimdiye kadar almamıştık. Almanın da doğru olduğunu düşünmüyorduk ama şu an okula gidip geldiği için ve ben hani ulaşamadığım için ona bir tane telefon alalım istedik. Onun için hat falan bakacaklar işte, bakacaklar, telefon bakacaklar, hat bakacaklar. Şimdi çocuklar dışarıda olduğu için arkadaşlar böyle hani aklın kalıyor, gelmediğinde, geciktiğinde aklın kalıyor. Öyle bir ortama, öyle bir zamana geldik ki ister istemez tedirgin oluyorsun. Çocukta hani aklın kalıyor. O yüzden dedik hani iyi kötü bir tane telefonu olsun, iletişim kurabileceğimiz. Onunla en azından görüşürüz, konuşuruz, hani haberleşiriz, haber alırız, haberleşiriz, haber alır veririz birbirimize diye. Çünkü çocuğu evde bırakıyorsun, gidiyorsun. Hani bazen her yere gelmek istemiyor. Ben evde kalırım diyor. Telefon bıraksan olmuyor, bırakmasan olmuyor. Dedik en iyisi iletişim kurabileceğimiz iyi kötü bir tane telefonu olsun. Ondan sonra işte onlar o telefon işlerine bakacak. Ben de arkadaşlarımla beraber bir gezeceğim, dolaşacağım. En son yaptığım örtü için kumaş bakacağım. Kumaşını ayarlamam lazım. Bakacağım işte, gezeceğim, dolaşacağım. Bayağıdır bir araya gelmedik. Evlerde oturamıyoruz, evlerde bir araya gelmiyoruz. Ancak böyle çarşıda bir araya geliyoruz, dolanıyoruz. Bakmak istediğim birçok şey vardı açıkçası. Böyle mutfağıma halı bakmak istiyordum. İşte tabak, çanak, züccaciyeyi sadece gezsen yetiyor zaten. İlla bir şey almaya gerek yok. Gezmek bile beni mutlu ediyor. Öyle küçük şeylerle mutlu olabilen biriyim. Hani illa almam, sahip olmam, evime getirmem gerekmiyor, kullanmam gerekmiyor. Ya onu alma düşüncesi, hayali bile beni mutlu ediyor. Ben balık burcuyum. Hayal kurmayı çok severim. O yüzden hayallerimle de mutlu olurum yani. Olmayı beceririm çok şükür diyeyim. Neyse, bizimkiler hazır galiba. Lafı da çok fazla uzatmayayım. Çiçekleri mi suluyorsun kocacığım?
Şuna koydum, kurumuş.
<laughs> Ali Beyciğim balkonda çiçekleri suluyor. Öyle işte arkadaşlar. Hemen ben şimdi kalkayım, bakayım. Gidelim. Lafı daha fazla uzatmadan gidelim, işlerimizi güçlerimizi halledelim. Çarşıya geldik.
Çarşıda ilerleyin.
Şimdi Ali Beyciğimi, Caner'ciğimi bırakacağım. Cansucuğum gelecek mi ben de bilmiyorum. Arkadaşlarımın yanına gideceğim işte.
Özledim arkadaşlarımı. Vallahi özledim. Arkadaşlarımla buluştum. Reyhancığım, Arzucuğum, Cansucuğum da benimle beraber. Anne kız hep beraber. İşte böyle gezeceğiz, dolanacağız birazcık market falan. <laughs> Ay özledim vallahi, anca böyle görüşüyoruz arkadaşlar. Vallahi evde bir araya gelemiyoruz, görüşemiyoruz. Artık böyle soğuklar gelene kadar böyle. Reyhancığım da köyde olduğu için sera yapıyor arkadaşımız. O da burada değil, o yüzden çok sık görüşemiyoruz onunla. Öyle işte arkadaşlar, biz biraz gezelim dolaşalım bakalım. Çarşıdaki işlerimizi hallettik. BİM'e geldik arkadaşlar hep beraber. Buradaki eksiklerimizi alacağız. Efendim Ali? Ne dedi?
Markete geldik de BİM'in reklamı yok mu?
Niye canım? BİM'deyiz. <laughs> BİM marketteyiz. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Karnımız aç. Eve gidince ekmek arası yapacağız. Ekmek arası döner yapacağız. Onun malzemelerini alacağız. Ayrıca yağım falan da yoktu. Ketçapımız az var ama. Garnitür burada kocacığım. İşte karnımızı doyurmak için ekmek arası bir şeyler yapacağız. Ekmek arası döner yapacağız. Şimdi malzemelerimizi alalım. Evimize gidelim. Yağımızı falan aldık. Un almam lazım. Caner'cim arabayı getirsene bebiş.
Kornişon mu salatalık mı?
Ben şimdi güzelce bir gezeyim. Kafam karışıyor böyle. Evimizde hani ihtiyaç olan bir şey ne var ne yok. Bir bakalım. Gördükçe insanın aklına geliyor zaten. Ben çok iyi değilim market alışverişinde. Daha önce de söylemiştim bunu, hep Ali Beyciğim alıp geldiği için. Şimdi bir gezelim, dolaşalım. Alacaklarımızı alalım. Ay şu maskelerden artık bıktık ama yapacak bir şey yok. Benimkilerin yanına gideyim. Eşlik edeyim onlara.
Arabamızı doldurmaya başladık arkadaşlar böyle. Peynir reyonuna geldik. Bakalım neler alacağız daha. Evin eksiği bitmiyor ki arkadaşlar. Yufka almak istedim ama peynirimiz de geldi. Yufka almak istedim ama Ali Beyciğim sonrasında alırız falan dedi. Ama alacağım. <laughs> Börek yaparım diye düşündüm. Aldım bir paket. Şimdi eve gidip hızlıca ekmek aramızı hazırlamamız lazım. Herkes acıktı.
Herkese görev dağılımı belirledik. Baba sen ekmekleri kesiyorsun.
İnşallah.
Herkes, evet bana yardım edeceksiniz.
Sen ekmekleri kesiyorsun, ben patatesi kızartıyorum. Annem döneri pişiriyor.
<laughs>
Caner turşuları falan keser.
Hadi.
Hep beraber yapalım, hazırlayalım, yiyelim diyor Cansucuğum. Çünkü herkes aç. Ben tek başıma mutfağa girersem. Ve ben saç boyası aldım arkadaşlar. Cansucuğum beni turuncu kafalı yapacak. Bakalım, <laughs> merak ediyorum nasıl olacak. Aslında ben çok gönüllü değilim ama çocuğu da kırmak istemedim vallahi açıkçası. Gidelim bakalım eve bugün turuncuya dönecek miyiz, dönmeyecek miyiz, nasıl olacak bir bakalım. Ne kadar?
76.
150 gibi bir şey yani.
Yani.
O fiyatların altında çıkamıyoruz zaten.
Yok artık şu yağ kaç lira oldu? Bundan bir sene önce kaç alıyorduk onu? Şimdi
Hemen neler aldığımızı göstereyim arkadaşlar. Şöyle kornişon turşu, garnitür aldık. Rus salatası yapacağım. Hemen mayonezle beraber karıştıracağım. Ketçap, 2 paket süt, 2 paket döner aldık. Şunu ben görmeden almışlar. Nereden aldınız Caner'cim bunu?
Migros'tan.
Migros'tan mı? Migros'tan şöyle biber almışlar. Turşu biber, acı biber, peynirimiz, cipsimiz, unumuz ve yağımız. Şimdi hemen hızlıca hazırlığa başlıyorum. Bunları yerleştireyim hızlıca. Hemen ekmek arası hazırlığımıza başlayalım. Karnımızı doyuralım. Çünkü acıktık. Dışarıda da yemeği tercih etmiyoruz arkadaşlar. Genelde tercih etmiyoruz. Paramız olduğu zamanlarda da tercih etmiyorduk. Şimdi pandemiden dolayı da çok fazla tercih etmiyoruz. Yani böyle canımız lahmacun çeker ya da farklı bir şey çekerse ekstradan tabii ki onları yiyoruz ama şey yapmıyoruz yani böyle evimizde yemeği kendimiz hazırlamayı daha çok tercih ediyoruz. Hemen başlayayım ben.
Ailecek girdik mutfağa. Ali Beyciğim dönerin başında. Ben üstümü başımı bile değiştiremeden hemen ellerimi yıkadım geldim. Şöyle garnitürü süzdüm. Süzdüm arkadaşlar. Telaşlıyım biraz. Süzdüm böyle hemen şu saklama kabıma alacağım. Üzerine de mayonezimizi dökeceğim. Birazcık da mayonez dökeceğim işte. Sonrasında ekmek aralarımızı hazırlamış olacağız. Bunu da dedim, bunu da karıştırayım. En azından şey olmuş olur. Artanı saklama kabında kalmış olur diye düşündüm. Şöyle mayonezimizin ağzını da açalım. Patates kızartacaktım ama vazgeçtim arkadaşlar kızartmaktan. Şimdi Rus salatası olunca içinde çok böyle şey olmaz diye düşündüm. Hani koymaya yer olmaz. Ekmekte çok fazla yer tutacak diye.
Ekmekler malum küçüldü.
Ekmekler küçüldü. Şöyle birazcık. Şimdi bir güzel karıştıracağım. Turşuyu salatanın içine mi doğrasam Aliş? Yoksa ekmeğin arasına uzun uzun mu koyarız?
Onu elimizde yeriz.
Turşuyu.
İçine koyma.
Şey değil kocacığım, biber acıyı demiyorum.
Acı. Ne turşusu?
Kornişon turşuyu diyorum sana.
Ondan da birer tane tabağa koy işte.
Tamam. Şöyle. Pratik Rus salatası arkadaşlar. Normalde bunu da ben hani evde haşlarım patatesini, havucunu, bezelyesini evde haşlarım. Diğer zamanlarda. Ama şimdi vakit kısıtlı ve çok acıktığımız için dedik şey yapalım. Hemen böyle hazır pratik olsun. Bir de ayran yaparız yanına. Mis gibi. Tamam. Bu hazır. Ekmeklerimizi keselim. Ekmeklerimizi de alalım. Dur kocacığım. Ekmeklerimizi de keseceğiz. Makine yıkanmadı. Şu büyük bıçağımı kullanayım bari. Böyle işte arkadaşlar, durumlar böyle. Siz her çıktığınızda dışarıda yer misiniz? Hemen size sorularımı sorayım. <laughs> Böyle ekmek arası yapar mısınız? Aslında ben pilav üstü yapmayı düşündüm. Hemen dedim şöyle bir çorba yaparım, salata yaparım, pilav üstü yaparım dedim. Ama sonrasında ekmek arasına döndük çünkü çocuklar acıktı. Yani ben de acıktım.
Senin için ne yapabilirim?
Cansucuğum benim için şu turşuları ortadan bölebilirsin. Tabağa koyabiliriz.
Ortada? Ha.
Şuradan ekmek tahtasını al. Diğer ekmek tahtamızı alabilirsin. Alişim versene Cansu ekmek tahtasını oradan. Yan taraftan. Versene sen şu an uygunsun yani.
Yaptın mı?
İşte çocuklar aç olunca biz de aç olunca dedik hani ekmek arası yapalım. Kısa yoldan karnımızı doyurmuş olalım dedik. Böyle işte arkadaşlar. Herkes bir işin ucundan tutuyor.
Bu neyin bıçağı?
Onu ben mayonezin kapağını açmak için kullandım. Cansucuğum da şimdi turşuları doğrayacak.
İnce ikiye mi böleyim yoksa halka halka doğrayayım mı?
Dörde böl, dörde böl. Yo yo, uzunlamasına dörde böl.
Ha, ince ince.
Aha, elimizde ısırıp yeriz. Şimdi bütün malzemeler hazır olsun. Sonrasında şey yaparız. Ekmeğin arasına doldururken tekrar çekerim. Çok fazla uzasın istemiyorum video çünkü. Ekmek aramızı yapmaya başladık arkadaşlar. Hemen ekmeklerin arasına önce Rus salatasını koyuyoruz. Sonra neyi koyacağız Cansucuğum? Sıralayalım ona göre.
Döneri koyalım o zaman.
Bence şöyle yapalım. Bir ekmeği bitirelim tamamen.
Niye ama bu sistematik şey olsun bence.
Ondan sonra diğer malzemeleri koyalım. Tamam, o zaman ben Rus salatasını koymaya devam ediyorum.
Bak işte.
Şöyle Rus salatamızı koyuyoruz. Üstüne döneri koyacağız. Üstüne domatesi mi?
Ketçap, mayonez, sonra domates.
Mayonez koyma. Sadece ketçap koy bence. Çünkü bolca mayonez var.
Ketçapı açtın mı?
Açmadım daha.
Ketçapımız vardı zaten.
Tamam, eskiyi kullanalım o zaman. Domatesleri de yerleştirsem mi? Nasıl olur?
Bilmem.
Kocacığım televizyonun sesini biraz kısar mısın? Şöyle. Bunu dışarıda yesek kaç liraya mal olur bize?
O işlerden babam anlıyor.
Aliş, dışarıda yesek böyle 4 ekmek arası döner.
Evet.
Ne kadar maliyeti?
20'şer liradan 80 lira.
80 lira.
80. 20 lira eder mi?
İçecek dahil herhalde.
Ya öyle doldurursan eder.
Ha, evet. Dolu dolu olursa doğru. 80 lira. Bize kaç liraya mal oldu?
20, 30,
Garnitür
40 lira falan.
40 lira. Maliyetinin yarısı.
10 lira ete verdik işte, ekmekti, garnitürdü, turşuydu, biberdi dersen 40 olmaz da 30 lira falan işte.
30-40 lira arası diyelim maliyeti.
Ne?
Devir hesap devri arkadaşlar. Ne yapalım? Hem sağlıklı yemiş oluyoruz bu şekilde. Kendimiz hazırlıyoruz. Yağını, şununu, bununu biliyorsun. Hem de bütçeden de hani fark etmiş oluyor açıkçası. Bayağı bir fark ediyor yani. Şöyle domatesleri de koyalım. Ekmeklerimiz bu şekilde hazır olmuş olsun.
Sanırım bir tanesine çok fazla domates koydum. Yo.
Elimdeki galiba.
Yo, 4 tane. Ha, sen koydun mu ona? Tamam ben de.
Sen koymuşsun domatesini, ben koymadım.
Ha tamam o zaman. Şunun domatesini de koyalım. Şöyle. Üstüne de döner. Ayranı kim yapıyor arkadaşlar?
Caner gelip ketçapı açabilir misin? Elim dolu.
Gel bebişim, yardım et ablana annem gel. Böyle işte arkadaşlar.
Hepsine döner koyduk mu?
Şuna koymadık sadece. El birliğiyle ekmek aralarımızı yapıyoruz ailece.
Dönerimiz arttı. Ketçapı açar mısın? Gelip alır mısın?
Ketçabı, evdeki ketçabımız bitti. Şimdi yenisini açalım. Geri kalanını artık tabakta görürsünüz arkadaşlar. Bir şey kalmadı zaten, hazırladık çok şükür. Hemen ben de şöyle bir ayran çırparım. Tabaklara da ekmeklerimizi alırız. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şuna bir bakar mısınız? Vallahi iştah açıcı görünüyor. Hemen karnımızı doyuralım Allah'ın izniyle. Rabbim bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin, nasip etsin inşallah.
Kısar mısınız?
Masamız hazır arkadaşlar. Evet. Ekmeklerimiz, turşularımız, biberlerimiz ama biberi getirdik ama <laughs> neyi fark ettik? Ali Beyciğim ketçabı acılı almış. Vallahi ne kadar yeriz ne kadar yiyemeyiz bilemiyorum. Hani ekmek arasında yeriz de ekstradan biber yiyemeyiz diye düşünüyorum. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da nasip etsin inşallah. Bugünümüzde böyle geçti. Böyle doyuruyoruz karnımızı. Şükürler olsun Rabbimin bin türlü nimetine. Karnımızı doyurduk ama mutfağa bir bakın arkadaşlar. <laughs> Çok şükür karnımız doydu ama buralar toplanacak tabii. Yaptığımız ekmek arası yani düşünün. Bir döner kızarttık. Bir ekmek arası yaptık. Mutfağımız bu hale geldi. Hemen şuraları bir derleyeyim, toplayayım. Sonrasında da çayımızı ocağa koyalım. Afiyetle çayımızı da içeriz inşallah ama şurayı bir temizlemek lazım öncesinde.
Orada bak. Gördün mü? Gördün mü?
Arkadaşlar un helvamı yaptım.
Bak bak bak.
Bakın.
Bak oraya bak.
Şöyle arkadaşlar sakin. <laughs> Cansu'yla Ali balkonda, aman mutfakta balkonda diyorum. Un helvamı yaptım arkadaşlar. Yağı birazcık fazla oldu. O yüzden çok böyle şey olmadım.
Yüzü nerede?
Nasıl karıştırdım diye üzüldüm açıkçası. Sonrasında kapımız çaldı, telefonumuz çaldı. Nevzat abim, Arzucuğumun eşi. Elma getirmiş bize Arzucuğumla beraber herhalde. Ben balkona çıkana kadar Arzucuğum, yani Nevzat abi uçtu gitti. Yakalayamadım ben. Balkondan göremedim. Arka odadaydım, yatak odasındaydım, o taraftaydım. Böyle nar getirmişler, bir tanecik nar. Sonra bir sürü elma. Dedim artık hani elmalı kek, elmalı kurabiye, elmalı turta. Ne yapılacaksa yaparız dedim. Bir de maydanoz getirmiş şöyle tarladan tazecik tazecik. Allah razı olsun Arzucuğum. Kesenize bereket diyeceğim ama emeğinize sağlık tarladan geldiği için.
Ali Beyciğim de çayımızı demledi. Çay hazırlığında burada. Kocacığım, hazır mı çaylar?
Çaylar hazır.
<laughs> Böyle işte arkadaşlar. Artık veda edeyim size. Arzucuğum öpüyorum seni. Nevzat abime de çok çok selamlar. Çocuklara da çok çok selamlar. Rahime teyzemin de eline emeğine sağlık. Maydanozu muhtemelen o ekmiştir. Rahime teyze de Arzu'nun annesi oluyor arkadaşlar. Herkese teşekkürümü ettikten sonra size de teşekkür edeyim. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek verdiğiniz için, izlediğiniz için, kanalımıza abone olup yorum yaptığınız için Allah razı olsun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.